Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Dilek Taşı analiz videosu ile karşınızdayım. Dilek Taşı'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dündar ve Rüçhan Hanım arasında bakalım neler yaşanacak. Öte yandan arkadaşlar, Dündar'ın evindeki sesler kime aitti soruları sizlerden de çokça geliyor. Tabii ki de arkadaşlar, bu durumu ortaya çıkaracak olan isim ise Dündar'ın oğlu Efkan. Çünkü Efkan sesleri duydu arkadaşlar ve seslerden şüphelendi. Ve tabii ki de bu şüphesinin de Efkan üstüne gideceğini ben açıkçası düşünüyorum ve gizlice o eve girecek ve o adada kimin olduğuna bakmaya çalışacağını ben açıkçası düşünüyorum. Tabii ki de bunu Dündar'la birlikte yapacak arkadaşlar. Dündar çok zeki bir karakter ve hiçbir şekilde oğluna taviz vermeyecektir. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu odada kilitli isim kim çıkacak? Ben açıkçası Efkan'ın annesi olma olasılığını çok yüksek görüyorum. Ayrıca sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce odada Dündar kimi tutuyor arkadaşlar? Fikirlerinizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.